Trafik kazasında vefat eden insan şehit olur mu? Mazlum ve mağdur olarak haberi olmadan zulmen katledilen herkes ahiret şehidi olur, dünya şehidi değil, ahiret şehidi. İmanı varsa inşallah ahirette şehit muamelesi görür. Şehit olabilme daha evvel arz etmiştim. Bir, hem dünya hem ukba şehidi, bir de ahiret şehidi olur insan. Bazen de sadece dünya şehidi olur. Ahiretini bilemeyiz. Bir insan harp meydanında ölür, nasıl öldüğünü bilemiyoruz. Belki o makam için, mansıp için savaşıyordu. Belki niyeti bozuktu, Kuzman gibi. Ben hasebim nesebim için kavga ettim dedi. Hasebi nesebi için öldü, Allah için değil. Cahede lihasebihi ve nesebihi. La litekûne kelimetullahi yel ulya. Allah'ın yüce adı yükselsin diye değil, soyu sopu yükselsin diye yaptım. Binaenaleyh biz ona şehit muamelesi yaparız, kanlı elbisesiyle gömeriz ama Allah indinde değildir o şehit. Fakat yarı biçini bakmadığımız için biz nahnu nahkumu bizzahir. Zahire göre hükmeder, öyle fetva veririz. Bir de sadece dünya, ahiret şehidi vardır. Bunlar harp meydanında ölenler değil de sağda solda ölmüşlerdir. Sancıdan ölmüştür, doğum yaparken kadın ölmüştür, boğulmuş ölmüştür, bina üzerine yıkılmış ölmüştür ve yanmış ölmüştür. Bunlar da ahiret şehididir. Bunları yıkarız, teçhizü tekfin yaparız, namazlarını kılar, öyle gömeriz. Ama inşallah ahirette şehittir. Fakat ister o şehit, ister bu şehit, şehitliğin şartı evveli Allah'a inanması, Resulullah'a inanması, inanılması gereken şeylerin aksine ihtimal vermeyecek şekilde inanması ve sonra salihatı yapması. Evet. Sonra da falan yeri kurtarma, filan yeri kurtarma için değil, kendini kurtarma, dinini, diyanetini kurtarma için savaşması. Bu şehit olur. Öbürü mort olur. İsterse şehit desinler.